Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sizin videolarımı beğenmeniz, küçücük de olsa yorumlara bir kalp bırakmanız benim videomu keşfete düşürüyor. Güzel kalbinizden dolayı da herkese çok çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Özel bakımlarım da devam ediyor arkadaşlar. 0532 380 68 64. Evet sevgili kovalar, içinde ne kadar sıkıntı varsa atacaksın. Öyle söyleyeyim sana. Her şeyi böyle atıyorsun. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Dipte şöyle söyleyeyim, bir açılma var, bir ferahlama var, bir kısmetin de var. Kapına yatmış balina gibi ama birazcık zamanı var. Ben diyeyim 60 gün, sen de 2 ay. Anladın mı? Az kalmış. Böyle bir ferahlamaya çıkıyorsun. Alacağını alacaksın, satacağını satacaksın. Böyle bir ferahlama olacak. Maddiyatla da ilgili bir toparlama olacak. Şu günlerde biraz maddiyatla ilgili bir sıkışma. Hani ucu ucuna yetiştirme derim ya. Ne bileyim, kredim vardır ödemesi, işte borcun vardır verilmesi, kirandır, işte arabandır falandır, ucu ucuna. Ama çok rahat yaşıyormuşsun ama bu ucu ucuna yaşamak biraz seni sıkmış ama çok az kalmış. Çok güzel bir kısmetin var, öyle söyleyeyim, ve planların da var. Burada bir uçak gördüm, planlarım var. Senin planların uzaklara gitmek ama biraz daha zamanı var, onu söyleyebilirim bu planlarla ilgili. Evet, ikili ilişkilerde inişler, çıkışlar, biraz tartışmalar, biraz kavgalar, biraz kıskançlıklar ama doğru yol bulunuyor, sıkıntı yok. O kalpler böyle uzak duruyor ama tekrar yan yana geliyor arkadaşlar. Ya benim işte hayatımda hiç kimse yok. Yeni bir aşkın zamanı da gelmiş olabilir. Uzak olan kalplerin birleşmesini ben bunu da söyleyebilirim. Evet, burada kocaman bir sepet var. Böyle içinde böyle balıklar duruyor. Oo, çok kısmetli olacaksınız. İnşallah bereket işinizde, gücünüzde, aşkınızda böyle bereketi bulacaksınız sevgili kovalar, öyle söyleyeyim. Zorlu zamanlar, zorlu zamanlar. Sürekli önüme o çıkıyor. Demek ki öyle bir dönem geçirdiniz ya da geçiriyorsunuz. Yani emeğinizle mi ilgili? Dostlarınızın böyle herkesi dost sanıp da var ya, onların menfaatçi olduğunu öğrendiniz mi? Ha? Öğrendiniz değil mi? İşte herkese iyilik, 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 hiç fark etmez. Canın, kanın dediğin en yakının bile gerçek yüzlerini gördünüz değil mi? Kendim için uğraşacağım artık. Kendim için bir şeyler yapacağım. Kendi birebir yalnızsan kendin için, işte çocukların eşin varsa onun için ya da yeni evleneceksindir ikiniz için. Yani yeni bir hayat oluşumu olacak, öyle söyleyeyim.
Yalnız şöyle diyeyim, omuzlarınıza bir aile yükü, bir aile yükü binebilir. Onu söyleyebilirim. Çünkü bilmiyorum ama belki belli bir yaştasınızdır. İşte oğlunuzun, kızınızın biraz böyle sizin yanınıza gelmesiyle ilgili sorunlarla uğraşabilirsiniz ama kötü bir şey değil. Her şeyi yine toparlayacaksınız. Öyle gözüküyor. Önünüzdeki dönemde bolluğu, bereketi de bulacaksınız. Parayla ilgili de küçük dediğim bir sıkışıklık var ya, ondan sonrasında yağacak, para yağacak. Yağmur gibi hanene, yuvana para yağacak. Evle ilgili bilmiyorum, ev alma, araba alma, işte kiradır, şudur, budur böyle. Evle ilgili gündemlerin olabilir. İşte bir ne bileyim köyde evim vardır, kentte evim vardır. Ne bileyim işte o evi kapatıp daha böyle küçük bir planlamaya gitmeyle ilgili gündeminiz olabilir. Böyle şeyler olabilir sevgili arkadaşlarım. Yani böyle gündemleriniz olabilir. Bir de bir yolculuğunuz var. Aniden çıkacağınız bir yolculuğunuz var. İnşallah hakkınızda hayırlı olsun ve bir haber duyacaksınız. Böyle borazan gibi olmuş kuşun ağzı bir haber duyacaksınız. Sesli bir haber. İnşallah beklediğiniz güzel bir haberdir bu sevgili arkadaşlarım. Yani sesli bir haber alacaksınız. Sesli bir haber duyacaksınız. Ve siz yeni bir işle mi uğraşıyorsunuz? Yeni bir şeyi büyütmeyle ilgili bir iş planınız mı var? Yani böyle bir şeyleri yükseltmeye çalışıyor gibisiniz. İnşallah o konuda da başarılı olursunuz. Kara kara düşündüğünüz günler geride kalıyor. Hani böyle bir rahatlama, bir ferahlama olacak. Yani o böyle kara kara düşündüğünüz günler, ya işte şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam bilmiyorum. Bilişimle mi uğraşıyorsun, sosyal medyayla mı uğraşıyorsun, işte iş yerinle ilgili bir şey mi var, iş yerimi açmak istiyorsun ya da ya bu iş yerinden başka bir iş yeri olabilir mi? Bunun gibi şeyler mi? Bir uzaklaşmayla ilgili bir sorunuz mu var? Yani bunlar artık çözümleniyor, sıkıntı kalmıyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Demek ki kararlar veriliyor. Yani önünüzde bir engel görmedim. Yeni bir işle ilgili uğraşınız varsa. Evet, şimdi şöyle göstereyim sevgili arkadaşlarım. Burada kocaman bir yüzük görüyorum. Bir nişan, evlilik, evlenme teklifi gibi bir şeyler olabilir. Büyük bir yüzük görüyorum İnşallah. Ya da dağılan, huzursuz olan bir şey varsa onun toparlaması ile ilgili olabilir. Evlilikle ilgili olabilir. Evet, akrabalar. Akrep mi, akraba mı? Ha? Akrep gibi duranlar var. Dikkat edin. Böyle bilmiyorum. Birine borç falan verecekseniz de <laughs> dikkat edin derim. Daha önce yardım ettiğiniz insanlar çünkü hep nankördü değil mi? Hep nankörlük yaptılar. Yani aynı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Canım gülüm dediğiniz insanlarla böyle bu şekilde muhatap olabilirsiniz. İşte ben onları toplayayım, toparlayayım, hep verici, hep verici. Ne oldu? Şimdi ne oldu? Yapmasaydın gibi bir şey oldu. Kalbinize, yüreğinize oturan şeyler olmuş. Hani böyle insanın ciğeri, yüreği ikiye bölünür ya bir sözle.
Bir sözle yani o kalbiniz, yüreğiniz böyle bir sıkıntıya girmiş. Sanki böyle kalbiniz, yüreğiniz ikiye bölünmüş gibi diyebilirim. Yani siz zaten biliyormuşsunuz da ya boş ver demişsiniz hep. Yani ben iyilik yapayım da denize atayım, o zaman hayrınız kabul olsun diyeyim. Ben de ne diyeyim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bir bebek var. Bebekle çocukla ilgili. Çocuk güzel haberdir. Yani ama bir çocuk gündemi de olabilir. Duyacağınız işte bir bebek haberi olabilir. İki tane ayrı burada iki noktada ayrı kapı var. Sanki böyle iki kapıya başvurmuşsunuz da sonucunu bekliyor gibisiniz. İki kapınız da açık. Bu iş kapısıdır, aşk kapısıdır, aileyle ilgilidir. Arkadaşlarla bilmiyorum ama iki kapı da açık. Güzel sonuçları alacağınız bir dönem diyebilirim size. Evet, bazı şeylerde inat ediyorsunuz. Gerçekten dönüp dönüp başa, dönüp dönüp başa. Başarana kadar inat ediyorsunuz. Bence de güzel bir şey ve kızgınlık ve öfke görüyorum. Bakın, kızgınlık ve öfke görüyorum. Yani kızgınlık ve öfke insanlar genelde tanımadığı insanlara yapmaz. Sevdiği insanlarla ilgili olabilir. Eğer sevgiliyle, eşle aranızda bir sorun varsa kızgınlık, öfke bunlar bitecek. Çünkü burada ellerinizi resmen böyle cebinize koymuşsunuz. Ama böyle kafanızın üstünde küçük bir soru işareti gördüm. Neyi merak ediyorsunuz böyle bilmiyorum ama ikili ilişki de olabilir bu. Bir şey merak ediyorsunuz. Bir kişinin ne yaptığını merak, ne yapmaya çalıştığını merak ediyorsunuz bilmiyorum ama burada tam karşıda duran amblemde onun da başı öne eğik. Ya yaptığını, ne yaptığını biliyor ya da hiçbir suçu yok. Yani bir acabaları var onun da, o da olabilir ama sizin soru işaretleri karşınızdakinin de kafasında var, bunu söyleyeyim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşçakalın efendim. İyi günler diliyorum.